Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates yatağında top köfte yapacağım. İyi seyirler. yedi yüz elli gram kadar patatesimin kabuklarını soydum ve tencereye aldım. Üzerini geçecek kadar soğuk su koyuyorum ve bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Üzerine soğuk su dökersek içi ve dışı aynı oranda pişmiş oluyor. Ocağımın altını yakıyorum ve kaynamaya başladığında altını kısıyorum. Yumuşayana kadar pişiriyorum. Bir bıçak batırarak pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Patateslerimiz pişti. Şimdi patateslerimi alıyorum ve suyunu süzüyorum. Bir ezici yardımıyla güzelce eziyorum. Siz isterseniz çatalla ezebilirsiniz veya rendeleyebilirsiniz de. Bu şekilde pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce eziyorum. Bu arada ocağımın altı kapalı. Daha sonra içine bir tepeleme çorba kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve değirmenden karabiber çekiyorum. Bir çay kaşığı da tekrar tuz atıyorum. Tekrar güzelce ezmeye devam ediyorum. Bu şekilde patates püremizi güzelce ezersek hem pürüzsüz olur hem daha kıvamı güzel oluyor. Ve içine kontrollü bir şekilde süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı süt döküyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Yarım su bardağı süt yeterli geldi. Bazı patatesler daha çok süt içiyor, bazıları çok içmiyor. Ona göre kontrollü bir şekilde ilave edin sütünüzü. Gördüğünüz gibi patates püremizin kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi içine bir kase kadar rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Bu şekilde de güzelce karıştırıyorum. Siz isterseniz kaşar peyniri ilave etmeye de bilirsiniz. Davet masalarınız için mükemmel bir tarif olacak. Görüntüsü ve sunumu çok şık oluyor. Patates püremiz hazır. Şimdi köftelerimi kızartmaya geçiyorum. Tavayı ocağa alıyorum ve üzerine üç dört çorba kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. İyice kızdığından emin olduktan sonra içine minik yaptığım köfteleri ilave ediyorum. Benim buzluğumda misket köftem vardı, ben onları kullanıyorum. Bu şekilde köftelerimizi kızarana kadar pişiriyorum. Yemeğin malzemelerine açıklama kısmından bakabilirsiniz. Oraya köftenin tarifini de yazacağım. Bu şekilde köftelerimiz güzelce kızarana kadar karıştırarak pişiriyorum.
Köftelerimiz oldu. Kızaran köftelerimin üzerine bir çorba kaşığı biber salçası ekliyorum ve kokusu çıkana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde biraz pişirdikten sonra üzerine iki çorba kaşığı yazın yaptığım domates rendelerinden ilave ediyorum. Karıştırarak köfteler sosu içine çekene kadar bu şekilde pişiriyorum. Köftelerimiz oldu. Şimdi tabağımı hazırlamaya geçiyorum. Patates püremi tekrar bu şekilde güzelce karıştırıyorum. İçine kaşar peyniri koyduğumuz için sunumda bu şekilde biraz karıştırdığımızda püremiz daha güzel bir kıvam alıyor. Şimdi püreden kaşıkla tabağıma alıyorum ve üzerine şekil veriyorum. Ve ortasına pişirdiğim köftelerden koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel ve çok şık bir sunum oluyor. Ve maydanoz yapraklarıyla da süslüyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.